Arkadaşlar herkese merhabalar. iki bin yirmi beş yılı içerisinde iki bin yirmi dört sonu çektiğim videolarda kripto tarafı ile ilgili de, de elimden geldiğince dilimin döndüğünce yayınlar yapacağımı söylemiştim. Bu yıl başından itibaren e, Twitter tarafından canlı alım satımlarımı t-, e, kripto tarafında birebir paylaşıyorum. Şimdi arkadaşlar Doge tarafı çok fazla soruluyor. Bakın Doge tarafında şöyle bir yapı oluştu. Şurada bir all time high. Buradan bir düzeltme geldi. Düzeltme geldikten sonra bakın şurada bir A, B, C ve D. Şurada yirmi santlerde bir A B eşittir C D formasyonu oluştu. Gördünüz mü bilmiyorum arkadaşlar. Buradan yukarıya bir tepki verdik. Bakın burası şuradan aldığımız zaman C'den D'ye, bakın C'den D'ye aldığımız zaman burası C D sıfır üç yüz seksen iki Fibonacci hedeflerini ne yaptı arkadaşlar? Tutturdu. Daha sonra bu bölgenin tekrar aşağıya sarkmasıyla birlikte bakın A, B, C ve D. Şurada tekrar neyimiz oluştu arkadaşlar? Bir A B eşittir C D formasyonumuz oluştu. Şimdi burada oluşan A B eşittir C D formasyonu sıfır nokta sıfır altı dokuz yüz kırk beşlerde oluştu. Benim A B eşittir C D formasyonları ile ilgili YouTube tarafında yayınlarım var. Buradaki videonun altına yorumlar kısmına, e, şey tarafında kendi blogumda yazdığım bir yazıyı da bırakacağım. Oradan hem yazıyı okuyup hem de videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi burada bakın oluşan A, B, C ve D formasyonunun formasyon hedefleri. Şimdi günlükten haftalığı alacağım. Çünkü şuradaki en dibi görmem gerekiyor. Buradaki seviyeyi belirleyebilmem için. Şuradan aldığımız zaman zannediyorum şuralar. Evet. Arkadaşlar bakın buranın formasyon hedefi A'dan D'ye aldığımız Fibonacci seviyelerinin sıfır üç yüz seksen iki ve sıfır altı yüz on sekiz bölgesine tekabül ediyor. Şimdi burası bir kere buradaki A B eşittir C D formasyonunu bakın şuradaki formasyon yapısı neresiydi? A, B, C ve D. Burası iki bin yirmi ikide oluşuyor arkadaşlar. Buradan iki bin yirmi ikiden üç aşağı beş yukarı söylüyorum. iki bin yirmi dörtlere kadar şurada bir konsolidasyon, şurada bir kırılım, şu bölgede belki bir cyber formasyon oluşumu. Bakın X A, B, C, D seviyeleri ölçmedim. Burada sıfır yedi yüz seksen altı Fibo seviyelerinden gerçekten şey tarafı fena olmayacak bir şekilde tepki verdi. Şimdi şuradaki konsolidasyonda kimse Doge konuşmuyordu arkadaşlar. Bu buradan yüzde beş yüz, yüzde altı yüz, yüzde dört yüz elli, yüzde beş yüz gittikten sonra tekrar bir Dogecoin furyası başladı. Şimdi şurayı hatırlayanlar muhakkak vardır. Şuradaki mumlarda orada bir hype olmuştu, bir çılgınlık olmuştu. Ekran başında sabahlayanlardan bir tanesi de benim. Şu fitilli mumlarda short açmaya çalıştığım oldu. Şu düzeltmelerde long açmaya çalıştıklarım oldu. Zaten şurası yanılmıyorsam bir pandemi, pandemiden sonraki bir çıkıştı. Burası hep bir bir dolarlar, bir dolarlar konuşuluyordu. Hatırladınız mı arkadaşlar? yetmiş üç yetmiş dört centlerden burası bir düzeltmeye başladı ve maalesef çok kötü bir şekilde düştü. Şimdi şuradaki yapı haftalıklara döndüğümüz zaman price action'a göre bakın şuralar alt zaman dilimlerine acaba bir yönlü order bloklara mı geliyor? Bir ikincisi arkadaşlar bakın price action'a göre tekrar burada bir uptrend var. Bunda bir kere hemfikiriz. Fakat çok fazla imbalance alanı oluştu arkadaşlar. Bakın şunlar haftalıklarda dengesizlik mumları ve şurası hala nedir arkadaşlar? Bakın haftalıklarda bir imbalance alanı. Şimdi burası tekrar konuşuluyor ama acaba burada yarın öbür gün bakın şöyle bir yapı oluşur mu? Buna bakıyor musunuz? Buradaki bat formasyonunda üç aşağı beş yukarı hedefi Allah göstermesin arkadaşlar. Şuradaki bakın daha önce şuradaki hareketi başlatan neresi? on iki sentler civarında. Yani bu tarafı takip etmemiz gerekiyor. Bunda hemfikirim Doge tarafını. Fakat arkadaşlar daha önce e, çok özür dileyerek söyleyeceğim. Kimse yanlış anlamasın. E, şurası bakın geldik. Burası bir trend kırılımıydı. Burada benim trendimi neresi kırdırdı tekrar şey tarafından? Şu bölge kırdırdı. Bakın hatırlıyor musunuz? Şurada buradaki trendi kırdıran bakın satış yönünü tekrar burayı tutacak tutmayacak. Bu tarafı muhakkak ama muhakkak takip etmek gerekiyor. Doge şuradaki çıkışında, Doge tarafı şuradaki çıkışında çok fazla imbalance alanı bıraktı. Benim gördüğüm şuradaki Fibonacci seviyeleri bir tane perfect bat formasyonu için çok uygun. Bu taraf tekrar gündemde. Bizim millet e, şeyi seviyor, hype seviyor. Haftalıklarda çizdiğim bir A beştir C D formasyonu var. E, bu tarafı takip ediyorsanız da muhakkak ama muhakkak arkadaşlar bir pivot noktanız olsun. Yani burası tabii ki e, şurada çıktığı gibi düşmeyecek. Bu tarafı biliyorsunuz daha önce nasıl yapmıştı? Şuradan gelirken hatırlayanlar vardır. Hemen düşmedi. yetmiş sentlerden yetmiş beş sentlerden nasıl düştü arkadaşlar? Bakın dalgalar halinde düştü. Yarın öbür gün tekrar bu tarafta bu tarz düşüşler olur olmaz. Bunlara muhakkak ama muhakkak dikkat edin.
Burada dediğim gibi çok fazla imbalans alanı bıraktık. Yukarıya doğru çok hızlı bir hype oldu. Şu an bu hype ile beraber özellikle bugün yüzde sekiz nokta otuz üç şu an için aylıklarda Doge tarafında bir e, yükseliş var. Twitter tarafında tekrar gündem. E, muhakkak ama muhakkak bu tarafta arkadaşlar risk ödül oranımızı koruyup e, bir şey yapmamız gerekiyor. Muhakkak ama muhakkak bir stoplu hareket etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. E, Doge tarafı ile ilgili söyleyeceklerim şu an için bu taraf. Videonun altına yorum, beğeni gelirse bu tarafla ilgili de elimden geldiğince, dilimin döndüğünce yayınlar yapacağım. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.